Allah'ım, sen cahili dost edinmezsin. Bize ilim ver. Sen fasıkları sevmezsin. Bizi günahtan koru. Allah'ım, sen zalimleri sevmezsin. Bizi zulmetmekten ve zulme uğramaktan koru. Sen münafıkları sevmezsin. Bizi nifaktan koru. Allah'ım, sen kafirleri sevmezsin. Bizi küfürden koru. Allah'ım, sen müşrikleri sevmezsin. Bizi şirkten koru. Allah'ım, sen nankörleri sevmezsin. Bizi şükredenlerden eyle. Allah'ım, sen günahla kirlenmiş kalbe girmezsin. Kalbimizi zikrinle temizle. Amin.